MMO Bilgesi'nden herkese merhabalar. 2 dakikada bir MMO serimizin yeni bölümü Neverwinter ile karşınızdayım. Neverwinter, ünlü fantastik rol yapma oyunu Dungeons and Dragons üzerine kurulmuş, oynaması ücretsiz bir aksiyon MMORPG'dir. Destansı hikayeler, hareketli dövüşler ve klasik rol yapma, Neverwinter'ın fantastik dünyasına girecek kadar cesaretli tüm kahramanları bekliyor. Dungeons and Dragons'ın unutulmuş diyarlar evreninin en sevilen şehirlerinden biri küllerinden yükselirken onu keşfe çıkın ve koruyun. Bu sürükleyici MMORPG sizi şehrin kuşatılmış surlarından yeraltı dehlizlerine, unutulmuş sırları ve kayıp hazineleri aramaya götürecek. Oyunda bulunan ırklar ise insan, yarı elf, elf, drow, cüce ve tiefling. Neverwinter'da bir de Foundry isminde bir sistem bulunmakta. Bu sistem size dostlarınız ve tüm Neverwinter topluluğu ile paylaşabileceğiniz görevler, bölgeler ve senaryolar yaratarak yeni hikayeler anlatacak gücü veriyor. Bu güçlü düzenleme araçları setini kullanarak keşfedecek yeni zindanlar yaratın ya da en beğendiğiniz senaryoları temelinden yeniden yorumlayın. Perfect World'e göre Neverwinter gerçek bir Dungeons and Dragons deneyimi. Scripting oyun motoruyla yapılmış oyun için gerçekten iddialılar. Oyuncuların klasik Dungeons and Dragons'ın unutulmuş dünyalarındaki yeni maceraları ve yeni deneyimleri en sevilen şehirleri koruyarak eğlenerek yaşayacaklarından eminler. Dungeons and Dragons'ın kurallarını oyun formatına sokmak zor olsa bile oyun formatına yakın işler yapmak için oldukça fazla çalışılmış olduklarını görebiliyorsunuz. Oyunun open world olması da insanları oyuna çeken seçeneklerden biri. Güzelce bir tanımlarsak Dungeons and Dragons Online ve Neverwinter kardeş gibiler. Birbirlerinden farklı görünseler de aynı aileye mensuplar. Dungeons and Dragons Online'ın katı fanları ve ne kadar burun bükseler de pişman olunmayacak bir deneyim olduğunu düşünmekteyim. Oyunun grafikleri de hiç fena değil. Sistem gereksinimleri de çok düşük. Yani normal bir bilgisayarda rahatça oynanabilecek bir oyun. Üstelik oyunun free to play olması da cabası.